Dayanamayacağım Mihriban abla. Bennu'ya her şeyi söyleyeceğim. Nasıl bir adamı sevdiğini bilsin. Kerem Bey hem Bennu'ya ümit veriyor hem benim kapıma dayanıyor. Bu nasıl bir ahlaksızlık ya?
Haklısın bacım. Ama Şehrazat.
Hayır Mihriban abla. Söyleme deme sakın, söyleyeceğim. Hem kendine ben bir şey yapmasına engel olur, merak etme. Ne bileyim, hiç ayrılmam yanından.
Söyle o zaman. Ama Bennu'yu da kaybetmeye hazır ol. Bennu'nun gözü Kerem Bey'in aşkından kör olmuş. Sen ne kadar anlatsan da sonunda senden bilecek.
Niye benden bilsin ki?
Kör aşık sevgilisine toz kondurmak istemez Şehrazat.
Ama arkadaşımın iyiliği için Mihriban abla. Hem gerçek dost böyle yapmaz mı? Hem böyle giderse bir gün kendisi fark edecek. O zaman ne yapacağım? Niye her şeyi bana anlatmadın diye sorarsa ben ne cevap vereceğim?
Haklısın bacım.
Merhaba. Neden kapınız açık?
Sucu su getirmişti de.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Canım.
Bennu, ne bu neşe?
Sebebini söyleyeyim mi?
Tabii.
Ben dün Kerem'in yanında kaldım.
Çok sevindim.